Evet, burada böyle Türk arkadaşlarla karşılaştık. Sahilde e, onlar da burada manzarayı izliyorlar.
Selamlar.
İsminiz neydi?
Sarp.
Sarp. Samet. Samet. Ben de Turan, memnun oldum. Ne yapıyorsun Sarp burada?
Burada dil okuluyla geldim.
Evet.
Şimdi I D alıyoruz. O süreç başladı.
İnşallah hayırlısı olur senin için.
İnşallah abi.
Yani ne kadardır buradasın?
Şu an on üç hafta oldu. üç ay o, o civar bir şey oldu aynı.
Üç ay yapıyor. İyi, nasıl peki burada yaşam öğrenciler için nasıl? Tavsiye eder misin Türkiye'den gelmelerine?
Yani geleceklerse buraya gelmesinler yani. Burası tek avantajı
Buraya gelmesin. Dil öğrenmek için gelenler gelebilir herhalde. Daha ekonomik.
yani aynen diğer e, Avrupa'daki İngilizce konuşan İrlanda, İngiltere bunlar zaten vize vermiyor.
Evet.
Yani biraz daha zor.
Evet.
O yüzden hani mecbur buraya geliyorlar. Buraya gelenler de
Yani burası aslında bir basamak diyebiliriz.
aynen.
Avrupa işte e, oturma izni, oturma izni alabilmek için bir basamak diyebiliriz. Yani buraya gelenlerin çoğusu bunu yapıyor herhalde.
Aynen.
Biraz öyle bir şey gördüm.
Evet, I D kart alıp Avrupa'ya kaçıp orada kaçak göçmenlik yapanlar da oluyor.
Değil mi?
O yüzden bazı işletmeler e, sponsor olmaktan çekiniyorlar.
Ha. Yani bu e, şeyler, üniversiteler mesela okullar, dil okulları burada size e, öğrenci vizesi veriyor. Buraya gelebilmeniz için dil vizesi veriyor.
Evet.
Ondan sonra I D kartı almanız ne kadar sürüyor mesela burada başvurduktan sonra?
O e, size bağlı biraz. Önce bir e, employer bulmanız lazım ya da kendi adınızla başvurabilirsiniz.
Yani işveren bulman gerekiyor.
İşvereni bulmanız lazım.
Evet.
E, kendiniz başvurursanız e, hani buranın göçmenlik bürosunun çok hani yani adam bakacak sen nerede ev kontratın var mı kendi başına iş kontratın var, birçok şey var.
Evet.
Kendi başına öyle dümenden başvursan çıkmaz yani. Ya belki belgeleri ayarlarsan çıkar, bilmiyorum da.
Evet. Bu mesela restoranlarda falan veyahut da Uber Eats'te falan çalışsan öyle.
E, ya genelde işte işverenler ayarlıyor her şeyi.
Hmm.
Benim de öyle oldu işte, iş buldum.
Evet.
Dedim belgelerimi yapın dedim. Dedi halledeceğiz dediler. İşte şimdi hallediyorlar.
Tamam. Ondan sonraki planların ne Sarp? Yani Avrupa'ya mı geçmek yoksa burada
İşte bir yıl zaten burada kalmak lazım çünkü sözleşme gereği tabii aynen.
ha, mecburi burada sözleşme.
Onu da bozma gibi bir niyetim yok yani. Bir yıl burada yaşayacağız bakalım.
Evet. I D kartın süreci sürekliliği ne kadar?
Bir yıl, bir yıl.
Bir yıl oturma izni veriyorlar yani sana.
E, Bir yıl oturma çalışma izni.
Evet.
E, o I D kart mesela e, kebap faktörde çalışıyorsan orada çalışabilirsin.
Evet.
Başka bir yerde çalışma izin vermiyor.
Başka bir yerde çalışamıyorsun.
Yok.
Ha. O kebap faktörü Türk mü?
Orada çalış. Türk onlar evet.
Ha. Birkaç tane var herhalde bundan değil mi?
Bunlardan kaç tane var emin değilim de bura, buralarda iki tane var.
Ben iki tane gördüm yolda gelirken.
Bir tane Cizre tarafında var. Emsile tarafında.
Evet.
Başka vallahi denk gelmedim ama yani e, büyük bir şirket yani.
Çok Türk var mı Malta'da?
Türk inşaat ve e, restoran sektöründe var.
İnşaat sektöründe de var yani.
İnşaatta çok büyükler. Şurada bir bakarsanız bir tane beyaz büyük bir bina var. Onu komple bizim Türkler yaptı.
Tamam, evet. Evet, orayı çektim, ışıklı görünüyor.
Mer- Mercury denilen buradan gözüküyor zaten.
Evet.
Şuraya gitsin.
Çektim evet demin.
Evet, orası bizim Türkler yapmış komple yani birçok şeyini.
Ee, Burada yani çalışmaya gelip kalanlar var mı burada? Böyle aile olarak e, yaşayan Türkler var mı? Çalıştıktan sonra kalan yani.
Vallahi çok denk gelmedim de var gene.
Çok denk gelmedi.
Var tabii.
Az, az da olsa var yani.
Var.
Avrupa'da mesela biz e, Fransa'da sekiz yüz bin, bir milyona yakın Türk yaşıyor. Biz de orada yaşıyoruz, Fransa'da yaşıyoruz. Öyle işte Sarp'la zaten şeyde karşılaştık. Burada Türkçe konuşuyorlardı, hemen konuşmak istedik biz de. Dünyayı geziyoruz biz de işte. Videoya çekiyoruz. Oradaki geçen ay Macaristan'daydık. Senin gibi bir e, Türk arkadaş da orada çalışmaya başlayan, yeni başlayan bir Türk arkadaşla sohbet ettik. Onu da videolarıma koydum. Ee, yani insanlar merak ediyor işte buradaki yaşam nasıl, ucuz mu, e, kiralar nasıl mesela.
Bu merkezde yaşam e, biraz daha pahalı. Bu Saint Julian's, işte Valet, Valletta bu taraflarda.
Saint Julian's'ta evet.
Ama mesela bu ülke küçük olsa da yine başka şehirleri de var.
Evet,
Zürich var, Marsasklo, Marsaskla, işte Mosta var, Birkara var.
evet. Biz, biz zaten ilk Marsasklo'dan geldik.
Bir sürü,
Oraya uğradık. Oradaki işte balıkçı kasabası zaten.
aynen.
Yani bize göre e, ucuz değil.
Oralarda pahalı yani ucuz değil de yani buraya göre bu- burada biraz daha pahalı yani kirasından tut işte süpermarketler tabii şey aynı da.
Mesela bir artı bir ne kadar kira veriyorsun burada? bir artı bir
Bir artı bir değişir o lokasyonuna göre de sekiz yüz Euro'dan başlar yani.
daire. sekiz yüz Euro'dan başlıyor yine.
Tabii aynen o civardan başlar.
Bu lokasyonda değil mi?
beş yüz altı yüz tabii aynen o, o civarlarda var.
Pahalı.
Çok da ben de bilmiyorum da.
Evet.
Bu tarzdır yani.
Evet. Peki böyle e, günlük giderlerinle mesela ayda sana ne kadar lazım ki, ne kadar kazanman gerekiyor ki burada e, yaşamını idame ettirebilesin?
Yani barınma ve mutfak ihtiyacı
Burada bir market fiyatlarına bakalım dedik. Yarım litrelik şişe su elli dokuz sent. Kavun beş yirmi dokuz. Böyle kırmızı soğan iki euro. Karpuz gelmiş üç kırk. Domates bir seksen beş. Muz iki euro. Yeşil elma üç yirmi beş.
Kırmızı elma dört euro var. iki seksen beş var. Ondan sonra üzüm var mesela altı euro. Ha, üzüm bayağı pahalı aslında. Üzüm de yetiştiriliyor, ben gördüm. Şaraplık üzüm herhalde. Bu üzüm yedi euro.
Aylık e, işte paylaşımlı evle altı yüz euroya yaşanıyor yani.
Ha, paylaşımlı ev olması lazım tabii.
Aynen ya, o da arkadaşın başkası olacak yani.
Evet.
Hani o şekilde olabilir.
O şekilde.
Kendi daireni tutmaya çalışsan bir iki yüz üç yüz daha ekstra olur. yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz.
Ekstra olur. Evet.
Yani dışarıda bir şey sen işte ulaşımı var, şey var.
Evet.
İşte bin, bin yüz lira falan olur yani.
Evet. Şimdi Türkiye'deki gençler biraz Avrupa'ya hevesleniyorlar. Avrupa'ya kendimizi bir atalım. Hiç gerisini düşünmüyorlar. Mesela burada da bir e, hayat kurman gerekiyor, çalışman gerekiyor. Yani e, zahmetsiz hiçbir zaman bir ekmek yok, kazanamıyorsun. Burada da öyle yani anladığım kadarıyla. Av- Türkiye'den gelmek isteyenlere ne dersin? Yani gelsinler mi e, Malta'ya?
Yani ne amaçla gelecekler yani.
Yani çalışmak için, burada yaşamak için gelme.
Çal-
Mesela Türkiye'de daha güzel belki bir mesleği var ama onu göz ardı ediyor ve Avrupa'ya gideyim de artık çöpçülük yapayım diyor. Yani ne olursa olsun diyor.
Vallahi çöpçülük işi bulabilirler mi bilmiyorum da işte
E onu da bulamazlar <laughs> yani o da var.
mesela ben şu an beni e, şirket dondurmacıda çalışıyorum ben.
Evet,
Beni temizlikçi olarak gösteriyorlar. İşte haftada yetmiş seksen saat çalışıp bin yedi yüz bin sekiz yüz euro arası.
evet,
Aynen o tar- öyle bir para şey yaptık, anlaştık.
evet,
İşte paylaşımlı ev üç yüz euro benim şeyim.
evet.
Mutfakta yani ona da en fazla üç yüz, hadi beş yüz gitsin. Yine cebine bir şey kalıyor yani, burada alım gücü Türkiye kıyasla çok daha yüksek baktığında.
Çok daha yüksek. Evet. Mesela Türkiye'de ne okudun sen?
Ben Türkiye'de lise terk benim.
Lisede. Yani üniversiteye gitmedin Türkiye'de.
Yok, gitmedim.
Yani üniversiteye gitseydin belki bir kariyerin olsaydı o zaman düşünür müydün buraya gelmeyi? Yine yani burayı gördüğün için soruyorum.
Üniversiteye gitseydim buraya yine de gelir miydim çalışmaya, gemileri yakıp? Yani üniversiteyi bir bitirirdim bakalım, ondan sonra ne olacak bakardık yani, bilmiyorum yani.
Bakardın yani değil mi? Yani çünkü burada kendi zorluğu görüyorsun. Diyorsun ki şimdi çalışmam gerekiyor. Burada bir ev kurman gerekiyor aslında bakarsan yani.
Ya Türkiye daha zor baktığında yani e, ben asgari ücretin biraz bir buçuk katı falan alıyorum burada.
Hmm, evet.
E, ama cebime yani yarısı kalıyor kazandığım paranın. Türkiye'de bir asgari ücret e, hani kalacak yer
Kalacak yere para bitiyor ondan sonra yani.
Yani ya
Buraya gelirdin yani yine de. Burayı gördükten sonra o düşünceni soruyorum yani. Yine de gelirdin yani.
gelirdim gene gelirdim yani.
Evet. Evet. Bir de buradan Danimarka'dan arkadaşımız var. Pek konuşmak istemiyor. <laughs> Nasıl buldun? Danimarka mı? Güzel. Burası biraz daha sıcak. Değil mi? Yani biz mesela montla geldik sabah. Ondan sonra bir hava kapandı. Sonra açıldı. Bir iki damla yağmur yağdı. Böyle ada iklimi olduğu için çabuk hava değişiyor herhalde burada.
Aynen.
Danimarka'da her zaman kapalı herhalde. <laughs> Soğuk değil mi orası da? E, montunla geldin tabii gelirken. Ne zamandır?
Yok, mont, mont değil ya. Buraya ceketle geldim tabii de. Hava da sıcak olduğu için.
Ha, tabii. <laughs> Ne zaman geldin buraya?
Normalde hep montlayız orada. Hala mont giyiyorum. Birkaç gün oldu. Yarın gidiyorum zaten.
Yarın gidiyorum. Biz de yarın gidiyoruz. Biz mesela bu sabah geldik. Bizim gezilerimiz öyle oluyor zaten. İki günlük bizim oturduğumuz evde havaalanı çok yakın. İki günlük e, gezi planlıyoruz. İşte sabah geldik, yarın akşam geri dönüyoruz. Yani gideceğimiz yerleri bu şekilde planlamaya çalışıyoruz. E, zaten fazla gezecek yer yok. İşte Mdina var burada. La Valletta var.
Eski başkent.
Evet, eski başkent. Ondan sonra o Marsa, Marsalok Mars, oraya gittik.
Marsasklo.
Yarın da La Valletta'yı gezeceğiz işte. Ondan sonra yani bir o küçük bir ada var. Orada pek gezecek bir yer yokmuş yani.
Comino var. Comino var. Bir de Gozo var.
Evet.
İki tane daha da var orada.
Yani yazın belki plaj için, değil mi, yüzmek için oralara gidilebilir.
Yani bizim bizim oranın plajları daha iyi yani.
Daha iyi.
Türkiye'ye baktığınızda yani burada bir Blue Lagoon var. Comino'da dedikleri.
Evet.
Öyle bir reklam hani her yerde onları görüyorsunuz. Blue Lagoon, Blue Lagoon her yerde reklamı var ama küçücük bir yer.
Evet, evet.
Ben gitmediğim yerde küçücük yani öyle bir yermiş.
Küçücük bir plaj. Evet.
Öyle çok bir olayı da yok yani. Bizim Türkiye'de çok daha güzel sahiller vardır.
Yani oraya gitmeye gerek yok. Biz planımızda hani yarın oraya gidelim mi gitmeyelim mi onun e, şeyindeydik. Onu alıp veriyorduk. İşte yarın La Valletta'yı gezeceğiz. Biraz oralarda ta, o top atışı falan var herhalde sabah on ikide, on birde on iki arası.
Vallahi bilmiyorum, hiç buranın kültürüyle şeyle yok, hiç ilgilenmiyorum buraya.
Sen görmedin mi hiç o top atışını? <laughs> Biz işte orayı göreceğiz. Yani o da hani turistlere sanki oraya gidince ya top atışını nasıl görmezsin, o görmeden geldin demesinler diye bazı şeyler yapıyorsun. İşte şunu şey tavşanı meşhurmuş. Tavşan yemekleri meşhur.
Ha, tavşan eti yani.
Burada tavşan yetiştiriyorlar mı bilmiyorum yani. Belki de dışarıdan geliyor.
Vallahi bilmiyorum, ben hiç yemedim ama bence burada yetişiyordur yani, burada vardır bence aynen.
Burada mı yetişiyordur? He. Yani o işte tavşan eti yemeden mi geldin diye demesinler diye bazı şeyleri turistler yapıyor. Biz de onlara biraz e, şeyiz, karşıyız yani.
Ben yüzde yüz karşıyım. Bir kere bile hani iş güç yani kendi şeyim dışında çıkarlarım olmadığı sürece hiçbir yere öyle görmeye şey yapmaya gitmedim yani.
Gitmedin yani.
Gitmedim yani.
Yani bu şeyden dışarıya çıkmadım pek yani.
Gereksiz yani.
Çevrenden dışarıya pek çıkmadım.
Yani ben işte Guzya'da yaşadım üç dört hafta.
Evet.
Valletta'da çalıştım iki üç hafta. İşte Zürih'te çalıştım. İşte şimdi bu hafta burada son haftam. Sonra da Marsasklov'a gideceğim.
Evet.
Şeyi soracağım bir de Sarp. Burada mesela sanal bahis, ondan sonra bunlardan filan bahsediyorlar da.
Evet evet. E-Gaming'in merkezi burası.
Ha, nasıl yani o, o e, sanal bahislerin yazılımcılar mı burada oluyor yoksa merkezi mi burası, nedir bu?
E-Gaming. Merkezi burası. Burada çok çalışan hani adam mesela soruyorum ne iş yapıyorsun? E-gaming sektörü yani ne yapıyorum diyorum. İşte orada yok onu denetliyorum diyor. O kim nereye parayı yollamış, o kim nereye ne oynamış onları falan. İşte bilgisayar başında bir şeyler yapıyorlar herhalde. Kimisi e, o canlı bahis hani kurpiyerliği yapıyordur.
Evet,
Hani kimisi işte e, canlı destek. Bilmiyorum ama burası merkezi yani.
evet. Yani Gürcistan'da da var, evet.
Gürcistan'da da var. Hani Karadağ olsun. Ama Malta yani en büyüklerinden biri bu şeyde.
Ha, evet. Hani onu duymuştum da nasıl olduğunu pek bilmiyordum. Burayı demek ki hani pek geliri olmadığı için bir e, şey yetiştirmedikleri için e, herhangi bir fabrikaları şeyleri olmadığı için, üretim olmadığı için bu tür bu tarz şeylere de mahcuplar değil mi?
Tabii tabii buranın yok. Mahcuplar. Muhtaçlar.
Muhtaçlar. Aynen.
Burada
Bunun dışında yani böyle illegal şeyler var mı? Burada mafyatik şeyler var mı?
var var. Burada şey e, yozlaşma çok var. Yani e, devletten ihale alan inşaat şirketlerinin hani birçoğu hani devletle artık ne yani şimdi çok da bilmiyorum açıkçası da hani duyuyoruz şey yapıyoruz. İşte geçen bir tane gemide beş yüz kilogram e, kokain yakalamışlar.
Vay be.
Bu yakalananı yani yakalanmayan da var.
Evet.
Zaten turizmin merkezi. Burada mesela
Yani para gelsin de nereden geliyorsa gelsin icabı.
yani tam o şekilde bilemem de yani hani her şey toz pembe değil yani burada mesela gece kulüpleri şeyleriyle meşhur.
Evet.
Her gün on bin kişi geliyor belki geçiyor giriyor.
Evet.
yirmi otuz bin kişi geçiyor belki yazın daha da fazla. E, onların tabii e, bir kısmı uyuşturucu kullanıyor.
Zaten buralarda her taraf uyuşturucu kokuyor yani.
Eğlenebilmek için, teşvik etmek için. Evet, esrar aynen.
Esrar kokuyor.
Burada çok şey yani şunlardan birini çevirsem gençler var mı desem kaça veriyorsunuz desem çıkar yani.
Evet. Yani kesinlikle evet.
E, burada şey serbest. E, marihuanayı anca evinde besleyip yetiştirip aynen yetiştirdiğinde kullanabilirsin evinde.
Kendin yetiştirebiliyorsun.
Ama onun dışında satışını yapamazsın.
Ha,
Yasak.
evet.
Bir tek tohumlarını satmak için hani ruhsatlı vergi veren yerler var. Dükkan olarak görmüşsünüzdür belki.
Ha, evet.
Onun dışında hani satışı kesinlikle güven.
Onu zaten yavaş yavaş Avrupa'da yasallaştırmaya çalışıyorlar yani.
Aynen. Onun dışında dışarıda hani kullanmaları yasak falan ama polis falan hiç karışmıyor durumlara. Çok umurlarında değil.
Karışmıyor, bir şey demiyor. Evet. İyi, teşekkür ederiz Sarp. Yani bu böyle bir güzel sohbet ettik burada.
Rica ederim.
Danimarkalı arkadaşlarımızla. Tamam. Teşekkürler.
Teşekkürler. Size de iyi gezmeler.
Hadi. Teşekkürler Sarp. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.